Selam arkadaşlar, merhabalar. Ben Enes Kükrer, yani Bilgi Stars kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi Brawl Stars karakter çıkarma hilesini göstereceğim. Ve ben gaza geldim. Kardeşim 11 abone nasıl olduk lan biz? Ulan 5 saat önce 7 aboneydik. İyi abone kasıyor. Yani kıskanıyorum diğer YouTuber'ları da. Laz falan olayım yani, kıskanıyorum. Neden? Ben oyun oynarken aklımdan arka planda Rabbil NMS anam semse diye şarkılar neden çalmasın ki? Değil mi? Ondan aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu sözü dedim, şimdi like atmazlar da. Neyse arkadaşlar, gerçekten 10 aboneye geçtik. Onun hatırına gerçekten harika tüm karakterleri çıkartabileceğiniz bir taktik göstereceğim. Ama kanala abone olun videoya geçmeden önce. O zaman hadi başlayalım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah efsanevi çıkar.
Benim yine her zaman gibi kutum yok. Bunu şerefsiz mega kutuyu açtım, bir bok gelmedi. Ve 15.000'e kasıyoruz. Ve 29 karakterle 28 olarak saysen. Hem ne kadar iyi kupa kasıyorum lan. Neyse. Oh, adam Spike çıkarmış. Adam Spike çıkarmış lan. Abi şu Brand var ya abi. Var ya çocuk 11.000 kupa. Bir sürü karakteri var. Spike çıkarmış şimdi de. Abi buraları muhtemelen keseceğim zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraları şöyle kestik. Çıktık. Sonra abi neredeydi? Kırmızı yapacağız abi. Max yapacağız ya. Max'e ne olur? Kırmızı olur. Ad rengimizi şuradan kırmızı yaptık. Ondan sonra abi geliyoruz buraya. 3-5 dakika tıklayacağız. Evet, Max'i 3-5 dakika tıklayacağız. Yani bayağı tıklayacağız.
Evet arkadaşlar, 3-5 dakika tıkladık neredeyse. Yani 3-5 dakika tıklamadık. Siz öyle farz edin. Çünkü bu videoyu öyle yapamayacağım gerçekten de. Sonra abi son çıkan karakter Edgar. Ondan sonra geliyoruz buraya. İki maç tek hesaplaşma ve bir maçta elmas kapmacaya giriyoruz. İstediğimiz karakterler, yani pardon son çıkan karakterler. Dur dur abi ya, internet yapma ne olur. Geliyoruz buraya abi. Geldim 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 geldim. Abi iki yükün var hala benim şeyime <laughs> gelememişsin. Geldim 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 geldim. Dur abi, internet çekmiyor. Bak ben bu adamı bile internet yüzünden alamam. Hop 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 hop. Selamun aleyküm. <laughs> Adam Azrail. Ne oldu senin gibi kıyamet. Tamamdır. Kaçıncı olmanız umurunuzda olmasın. Ama ben kupa kaybetmek istemiyorum. Ben şu çocuğu alırım. Aldım da zaten. <laughs> Aldım seni de. İyi oynuyorum ha Edgar'la. Dur dur dur, internet internet internet. Neredesin abi? Edgar, Edgar. Edgar internet. Hayır, ben ölmeyeceğim. Bak bu arada arkadaşlar taktikle hiç alakası yok. Öldürmenin haberiniz olsun. Ben öldürmek istiyorum sadece. Dur, vurmadın. Vuramadım vuramadım vuramadım. Bak yana yandım bak. Arkadaş olmak istiyorum mal. Niye kendi başına öldün şimdi? <laughs> Yapma. Yapma yapma yapma. Tüm videolarda sonunda sorucu ölüyorum ya. Neyse artı aldık. Şimdi arkadaşlar yine de istek hesaplaşma oynayacağız. Sonra bir maç elmas kapmaca. Ben maçları kazanmamız gerekiyormuş. Dur, elmas maçı, elması kazanmamız gerekiyormuş. Dur abicim. O ikisi benim olsun değil mi? O ikisi benim olsun. Çünkü adam yutmuş bile. Hayvan gibi yutmuş. Dur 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 dur. Abi abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi oyun kasıyor.
Neyse bunları kazanmamıza gerek yoktu Allah'tan. Bunu kazanmam lazım yani. Ben kazanamazsam da siz kazanın. Pro Çınar. Of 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 of. Mallık yapma ne olur. Terbiyesiz adam. Terbiyesizlik yapma ne olur. Dur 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 dur. Aman hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. No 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 no. Pro Çınar ölmesen borusun. Boro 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 bir pok bir pok. Abi internet ama güzel bir internetim olsa keşke ya. Of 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 of. Arkadaşlar sizin iyi internetiniz var mıdır bilmiyorum. Abi hep böyle oluyor ama ya. Hay ananı. Öf. Kankam. Bak. Dur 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 dur. Ben bak sana bizi değil. Seni alalım ya değil mi? Ah hayır hayır abi ama yuh abi. Bir de evet hareketi yapıyor. Hareket çekiyor bize bir de ya. Hay Allah'ım ya. Oğlum gel lan şuraya. Adamı böyle yaparlar. Evet. Öf. Ah. Aga be. Ananı ya. Neyse abi siz kazandık fark edin. Ondan sonra yine istediğimiz karakter olan alıyoruz. Ve silahlıyla yumrukluyu keseceğiz arkadaşlar. Şu yumrukluları bir de silahlıyı keseceğiz. Sonra bitiyor. Hay internet. Hay ay. Enerji, enerji. X, enerji, enerji. Tamam sen bay bay oldun. GG olmadın mı kardeşim hala? Geldim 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 geldim. Koş koş geldim koş koş geldim. Bunları aldığımız gibi çıktım.
Ve geliyoruz buraya. Geliyoruz. Mesela Amber mı istiyorsunuz? Spike mı istiyorsunuz? O arasına karışmıyorum ben. İstediğiniz şey geçerli. Efsaneler çok şey olduğuna emin değilim. Değiştir diyoruz abi. Geldik buraya. Max. Şunu koyuyoruz. Hangi bu küçük kutu mu açacaksınız? Ay savaş kutusu mu açacaksınız? Savaş kutusunda ilgili onlarını söyleyeyim. Büyük kutu açacaksınız. Büyük kutu, mega kutu açacaksınız. Mega kutu. Ben buraya büyük kutu yazacağım. Mega kutu isterseniz de mega kutu yazabilirsiniz. Kutu. Tamam. Şöyle şurayı slash'ımızı da koyduk. Giriyoruz. 3 defa yere tıklayacağız. Bu üçüncüsü oldu. Şuradan çıka tıkladık abi. Geliyoruz. Büyük kutu açıyoruz. Max çıkıyor. Buraya da yazmışım. Çıkacağın karakter hayırlı olsun. Sağ ol abi, hayırlı olsun. Ve arkadaşlar yine güzel bir taktik videonun daha sonuna geldik. Umarım siz karakter çıkmıştır. Bana çıkmıştı dermişim. Bakın. Gördüğünüz gibi Surge'ü taktikle çıkardım. Bu taktikle değil ama. Gale'ı taktikle çıkardım. Colette'i Brawl Pass'ten aldım. Böyle yani. Bak abi. Carl, Tara ve Darryl tek bir günde çıktı bana. Ve o gün 800 kupa kasmıştım lan. Vay be. Bunu da böyle göstermek istedim ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize bakın. Poy poy poy.